İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere herkesin evinde bulunan elma sirkesi ve kınayı bir araya getirdiğimizde vücudumuzda nasıl mucizeler yaratıyor, bundan bahsetmek istiyorum. Geleneksel olarak yüzyıllardır düğünlerde, bayramlarda kullandığımız örf ve adetlerimizin bir parçası haline gelen kınanın bitkisel bir boyayıcı madde olmanın dışında birçok şifası olduğunu biliyor muydunuz? Hem ruha hem bedene birçok şifası olan kına, vücutta kısa sürede detoks etkisi yapar ve vücuttaki zehirli maddelerin atmamızı sağlar arkadaşlar. Elma sirkesi ise kilo vermeyi hızlandırır, kolesterolü düşürür, kan şekerini kontrol eder, enfeksiyonlara karşı bir şifa kaynağıdır. Bu iki şifa deposu bir araya geldiğinde vücudumuzda neler yapıyor? Doğal elma sirkesiyle kınayı bir kabın içerisinde koyu bir yoğurt kıvamına gelene kadar iyice karıştırın ve bu karışımı ayak tabanınıza, özellikle topuklarınıza iyice sürün arkadaşlar. Ayak parmaklarınız dahil olmak üzere ayak tabanına bunu sürdükten sonra bir bezle ayağınızı sarın ve en az üç saat bekletin. Daha sonra yıkayabilirsiniz. Her şeyden önce bu yaptığımız kürün faydalarının en başında vücudumuzdaki dolaşım sistemini düzenlemesi gelir arkadaşlar. Dolaşım sistemini düzenleyen bu karışım kan akışını hızlandırır ve lenfatik tıkanıklıkların giderilmesini sağlar arkadaşlar. Eklem, bacak ve ayak ağrılarına iyi gelir. El ve ayaklardaki üşümeyi keser. Ayak kokusuna iyi gelir. Düzenli olarak kullanılırsa ayak ve tırnak mantarına iyi gelir arkadaşlar. Ayak ve tırnak mantarı için eğer kullanmak isterseniz haftada bir kere muhakkak tekrarlamanız gerekir arkadaşlar. Vücutta biriken zehri atmamızı sağlayan bu kür vücudumuzda detoks etkisi yapar, romatizma ağrılarını giderir, ödeme, kireçlenmeye iyi gelir. Ayaklarımızda vücudumuzdaki bütün organlarla bağlantılı olan dört bin sinir hücresi vardır. Bu uyguladığımız kına ve elma sirkesi kürüyle ayak tabanındaki dört bin sinir hücresini uyararak vücuttaki bütün zehirli maddeleri atmamızı sağlar. Ödeme attığı için cildimizde, vücudumuzda sivilce oluşumunu önlemiş olur. Cildimizdeki sivilceleri iyileştirir arkadaşlar.